Köyde beraber şiir okuyan bir arkadaşım vardı. İsmail Bey.
Rahmete kaldı.
Onu sizlere ömür. Yani onu kaybettim. Ama bu
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sizleri bir tanıyalım.
Ben Mehmet Cebeci, Çorlu Bisader Derneği Başkanıyım. Yönetimle birlikte Eskişehir'deki Kardeş Derneğe, onların davetine icabet ediyoruz. Çok geniş bir katılım var. İnşallah güzel bir gece olacak. iki bin on yılının bu federasyon adına son etkinlik sanırım. Biz de Çorlu'dan destek vermek üzere buradayız.
Sizleri de tanıyalım.
Ee, Ben Nevzat Avcıoğlu. Biz de aynı dernekteniz. Ben başkan yardımcısı. Çorlu'dan geliyoruz. Federasyonu bakıyoruz, çok güzel bir etkinlik bu ve bu davete biz ta Çorlu'dan hiç üşenmeden kalktık geldik. Neden? Çünkü bir kardeş dernek. İnşallah son bir organizasyon ve iki bin on bire de aynı şekilde neşeli bir şekilde gireriz.
Çorlu'dan geliyoruz. Bisader Balkan Göçmenleri e, üyesiyim. E, bizi buraya davet eden Eskişehir Muhacirler Dernekleri Federasyonu yönetimi e, tarafından e, biz onlara teşekkür ediyoruz. Ayrıca başta Sayın Zihni e, Bey başkan olarak ve benim hem köylüm hem de bu derneğin federasyon pardon yönetim kurulu üyesi e, Megdat Vatansever, onu da ayrıca buradan selamlıyorum. Sağ olsunlar.
Dostluk, birlik, beraberlik budur diyorsunuz. Tekirdağ Çorlu'dan kalktık geldik diyorsunuz.
Çorlu'dan buraya geliyoruz. Dostluk, birlik, beraberlik için, aynen dayanışma için. Derneklerin görevi zaten budur. Dayanışma e, ve sosyal faaliyetler.
Her türlü e, biliyorsunuz e, derneklerin faaliyetlerini daha fazla anlatmak istemiyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mikrofonu kaptırmam. Demirel Oteli ben mikrofonu.
Merhaba, e, ben de Çorlu'dan geliyorum hep beraber. Belediye mimar olarak görev yapıyorum. E, Eskişehir'de büyüdüm. Buradan oraya gittim. E, arkadaşlarım var burada, onları görürüz. E, İnşallah iyi bir eğlence olur.
Teşekkür ederim.
Ben de Erkin arkadaşım, lise arkadaşım, okul arkadaşıyız. Ben Eskişehir'de ikamet ediyorum. İşte bizim için de bir fırsat oldu. Buluştuk.
Yani bu akşam buluşma noktası Eskişehir Balkan Federasyonu'nun gecesindeyiz diyoruz.
Evet. Evet.
Renk katmaya geldik, birlik beraberlik sağlamaya geldik.
İnşallah eğleniriz.
Mutluluklar yüzünüzden okunuyor zaten.
Teşekkür ederim.
Ben Fatma Gül Günay. Yani böyle gecelerin düzenlenmesi çok güzel. Herkes birbirini gör- görüyor, tanıyor. Ne?
Eskişehir'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, Eskişehir'de.
E şu anda Çorlular var burada.
Onlar da Çorlu'dan dostlarımız, arkadaşlarımız.
Yani burada sadece eğlence değil, örf, adetler ve dostlukların pekiştiği bir gece diyebilir miyiz?
Evet, evet. <laughs> Şey değil.
Teşekkür ederim.
bin üç yüz elli dört yılından itibaren.